Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox Siren Kerem Siren Kafa oynuyor. Siren Kafa oynuyor. Bu arada Kerem de var. Kerem de oyun oynuyor şu an. Ama Kerem nerede? Kerem nerede bilmiyorum ama bu arada e, kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yani kanalıma abone olun ve Instagram'a takip de etmeyi de unutmayın. Yani bu arada ben Instagram'ı sildim. Takip ediyorsunuz etmeyin yani. Ben Instagram'ı bayağı sildim. Ben kullanmıyorum Instagram'ı. Onu silmiştim. Onu ben kullanmıyordum. Ben artık ben bu oyunu YouTube'a yüklersem YouTube'a yüklerim ben bunu. Belki yüklenir diye şey yapmayacağım ama Kerem'i de söylemek lazım. Kerem de yazdık. Video Video başladı. Başladı. Video başladı diye. Tamam mı? Diye yazdım, bakalım ne diyecek. Tamam der ama pek ilgim de yokmuş ama. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an biz oynuyor kanalın. Ne? Evet. Siren kafa bayağı korkunç ama nerede bilmiyorum şu an. Abi var ya, bu bize gelirse vallahi öldürür bize, keser vallahi ya. Siren kafa nerede ki? Bir dakika abi. Kanal Kerem Aran kanalın adını adını söyledi. Ben de Nesin Nihat dedim, bu kadar dedim. Allah. Oğlum Siren kafa nerede bu? Oğlum az sonra lan dokuza geliyor lan, bu bize bitecek. Abi. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu oyunu Roblox'ta bir korkunç vardır. Bak. Bu oyunda oynamak istiyorsanız bu oyunda oynamak istiyorsanız kanala abone olun. Bu oyunu beğendiyseniz yazın yorumlarınızı. Beğenmeyin, beğenmediyseniz yazın yorumunuzu. Ben beğenmedim diye yazın. İster beğenin ister beğenmeyin. Hayır. Allah abi. Tamam, tamam. Ben oyun devam.
Ben Aaaa lan yine. Kerem çıktı mı şu an? Lan kesme ya. Al işte. Bayağı kesti vallahi billahi. Yemin ediyorum bayağı kesti. Lan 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 sen kimsin? Sarı kafalı lan, kaç kaç. Kaç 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 kaç. Allah cezanı, kaç kaç. Oğlum beni keserse var ya. Ömrüm boyunca yer bunu. Abi gelme ya. Lan geri kaç arkamda vallahi billahi. Oğlum çok korkunç lan, çıkayım mı çıkmayayım ama şu an merak ediyorum ya. Oğlum sarı lan ben lan kimsin sen oğlum? Kaç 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 kaç. Oğlum çıkayım mı çıkmayayım bilmiyorum ama bak çok korkuyorum ya. Vallahi de çok korkuyorum bak. Oğlum yağma girmesin lan bu. Oğlum yağımda olur zaman senin kafa bir öldürür. Ay Allah muhafaza. O gitti mi lan? Ya arkamda ya, bu da hızlı koşuyor ya. Al işte. Lan kesme diyor. Allah. Ya abi korkuyorum bak. Bu beni kesiyor. Harbi kesiyor. Neyse ben böyle duracağım. Sen beni neden kestin oğlum? Bakayım kurtulmuş muydum o ya? Abi hayır. Bu video sonu bitecek inşallah. Kız burada şu an. Aradır oynuyor. Oyundan çıktı. Nereye gidiyorsun gitsin Allah'ım ya. Sanki o benim kızım Allah'ım ya. Gitsinler. Bir yere oyun bulsun bana ne Allah'ım Allah. Oğlum sen şaka mı? Aga sen ha? Oğlum bu ne lan? Oğlum bir dakika. Bir yere de çok ses geliyor bak. Ulan herkesi öldürüyor. Hii. Şüş. Aa! Çek getirme beni. Aa! Vay anasını ya. Oğlum böyle şeyler korkunçlarmış lan, helal olsun ya. Abi seni yapacağını da ya. Aa, kapa kapa kapa. Lan kapa kapa. Lan kapa. Ya herkes bizi dedi ya. Yanlışlıkla kapıyı açmışım. Elim falan dedi, kapatamam kapıyı, bak gidiyor dedi ya. Yapma bak. Arkadaşlar vallahi bu oyun korkunç ama bak bayağı öldürüyor bak. Mesela neyse oyun devam ya. Aa. Bu ne lan?
Oy, siren kafa. Böyle bir şey yok. Lan buraya gel oğlum, kaçsanıza ya, hey. Arkadaşlar yemin ederim siren kafası öldürdü. Vallahi her şeyi öldürüyor ya. Arkadaşlar ben bu videoyu sonuna kadar bitirmek ben bu oyundan çıkacağım. Ay çıktık ya. Evet arkadaşlar, bu oyunun sonuna geldik. Video kapatıyorum. Yarın video çekeceğim bakalım. Bu yarın video nasıl beğeneceksiniz onu bilmiyorum. Yani diyeceğim bu kadardır. Kanalıma abone olun, yorumda yazmayı unutmayın. Eğer oyunu beğendiyseniz beğenedi yazın. Beğenmedi beğenmesi işte beğendiyseniz yarın yorum beğendiyseniz yorumunuzu yazın. Beğenme beğenmediyseniz beğenmediyseniz beğenmez beğendiniz mi beğenmediniz, beğenmediniz mi diye yazın yazın yorumunuza. Eğer bu oyunu be beğendiniz mi yazın. Beğenmediyseniz yazmayın. Sizin için bir önemli yani. Neyse kanalımı kapatıyorum. Şimdi kanal değil. Ne ne ne, ne kanalı? <laughs> Şimdi görüşürüz. Bay bay.